Herkese selamlar. Bu videoda sizlere token ile satılan forma ve logoları almanın legal bir yolunu göstereceğim. İlk önce evde boşta bir telefon varsa tablet de olur. Bu cihazlarınıza Top Eleven'i yükleyin. Facebook hesabı oluşturup Top Eleven'e bağlayın. Orijinal hesabınızı Facebook üzerinden arkadaş olarak ekleyin. Oyunu kurduğunuz cihaz ya da cihazlardan oyun içi finans kısmına girip aylık ne olursa olsun yirmi sekiz token veren istikrarlı geliri seçin. Unutmayın, ne kadar çok cihazınız varsa o kadar çok forma logo alırsınız. Bende yedek olarak tablet var ve eşimin cihazı var. Yani iki yedek cihaz var ve aylık iki forma rahat alıyorum. Boşta cihazınız varsa kesin yapın ve forma ve logolara token harcamayın.
Beyler bakın, bu benim tabletim. Tabletimden şuradaki neydi? Anlaşma, token anlaşmalarını aylık olarak seçtim. Oyuna girmesem bile e, günlük ne olursa olsun bir token veriyor. E, yandan bir tablete böyle varsa evde kurun. Kendi hesabınızda tabii ki arkadaş olarak ekleyin Facebook'tan. Ayda bir otuz token biriktirir. Hiç bakmazsanız böyle dört beş ayda iki yüz elli üç yüz token yapar. Bu iki yüz elli üç yüz tokenle de gelirsiniz böyle keyfinize göre buradan. Hoşunuza giden formalar varsa alırsınız. Hadi alalım şunu. Bakın aldım ben şimdi bunu. Şuradan hediye gönder. Gördüğünüz gibi kendime şimdi bunu hediye olarak gönderiyorum. Evet, hediye de hesabıma ulaştı. Ver aga diyorum. Şurada. Deplasman olsun. Aynen oldu gördüğünüz gibi. Bunu hatta sol tarafa alayım. Diğer, diğerine daha çok yakışır gibi duruyor. Ev yap. Yani böyle oldu. Diğer şunu da deplasmana giyebiliriz.